Merhabalar, ben Sezgin. Bugünkü konumuz N11'de bulunan bir ürünü kendi n11 mağazamıza nasıl aktarabiliriz konusu. Hemen burada ürünler sayfamıza giriyoruz. Yani tamentegre.com'daki ürünler sayfamıza bakalım ürünümüz var mı? Gördüğünüz şekilde herhangi bir ürünümüz yok. Burası da n11.com ana sayfası. Buradan herhangi bir ürünü kendi mağazamıza aktaracağız. Mesela buradan neyi seçelim? Şunu seçelim mesela. Burada bir tane drone var. Bu drone'u kendi mağazamıza aktaralım. Öncelikle bakalım gerçekten bu bizim mağazamızda var mı? Şuradan kopyala diyorum. Ürünlerime geliyorum. Sağ tıklayıp yapıştır deyip ara butonuna basıyorum. Gördüğünüz şekilde n11 mağazamda bu ürün yok. Şimdi biz bu ürünü n11 mağazamıza aktaralım. Sağ tıklıyorum. Bakın burada. Hatta şuraya gelelim. Nasıl ekleyeceğiz? Bakın burada URL ile ürün yüklemek isterseniz tıklayın şeklinde bir seçenek mevcut. Buraya tıklıyoruz. Buradan URL ile, yani ürün linki ya da ürün adresi ile ya da tarayıcıda görünen şuradaki kısım ile kopyala yapıştır yaparak ürünü tamentegre.com panelimize, tamentegre.com üzerinden de n11 mağazamıza aktaracağız. Sağ tıklıyoruz, kopyala diyoruz, geliyoruz buraya, sağ tıklayıp yapıştır diyoruz ve kaydet butonuna basıyoruz. Şu an ürün çekiliyor. Evet, ürün çekildi. Bakalım gelmiş mi? Bakınız, ürün şu anda tam entegrede. Bakın ne ürün resmini kopyalamak için uğraştık, ne ürünün adını kopyalamak için, ne fiyatını kopyalamak için ya da açıklamasını kopyalamak için. Hiçbir şekilde uğraşmadık. Sadece ürünün linkini aldık. Şu anda bu ürün bizim elimizde. Tamam. Şimdi biz bunu kendi n11 mağazamıza nasıl aktarıyoruz? Buradan aktar butonuna basıyoruz. Bakın ürünümüz geldi. Görüyor musunuz? Şuradan fiyatımızı, stoğumuzu belirleyip stoğumuz ne olsun bizim? 4 olsun. Satış fiyatımız 350. Liste fiyatımız 650 olsun. Buradan da kaydet butonuna basıyoruz. N11.com'a eklendi. Ürün kodu burada. Bakalım. Şimdi az önce bu ürün çıkmamıştı ya. Bakalım şimdi çıkacak mı? İşte bu kadar. Çıktı. Hemen bakalım linkine. Ne demiştik? 650'ye 350 demiştik. Zaten burada da bakınız 650'ye 350. Bir daha buradan yenile diyelim. Bakın şuraya dikkat edin. Buradaki aktar yazısı gidecek. Bir daha yenile diyorum. Gördünüz mü? Aktar gitti. Onun yerine ürün kodu geldi. Burada da mağazada göster butonu geldi. Evet, sizin de gördüğünüz gibi bu kadar hızlı ve kolay bir şekilde ürün linkiyle tamentegre.com'a çektik. Tamentegre.com üzerinden de n11 mağazamıza gönderdik. Bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Ne kadar basit bir işlem olduğunu zaten siz de gördünüz. Tamentegre.com'un bu özelliğini sizler de kullanabilirsiniz. Tamentegre.com YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Hepinize e-ticaret hayatınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın.